Hakkın teslim edilmesi önemli bizim açımızdan. Ya biz 300 milyonluk bir borçla bu belediyeyi devraldık. Geldiğimiz noktada bir yıl geçti. Belediyenin bir kuruş vadesi gelmiş borcu yok. Bunun yanında ne oldu? 250 milyonluk altyapı yatırımına başlandı. Toplam 212 kilometre altyapının 85'i Temmuz'da bitiyor. İkinci beton santralimizle yaklaşık 500 milyonluk beton ürettik, sattık. İşi sosyal medyayla yönetmek değil bizim işimiz. Kurumsal bir yapı kurmak, ciddi bir yönetim sergilemek, belediyedeki bütün personelin ciddi bir şekilde çalışması. Yani 14-15 senedir risk görüldüğü için yapılamayan bir şeyi planladık, yaptık. Bu sene su sıkıntısı yok Sungurlu'da. Kırankışla Barajı, Sungurlu Barajı'nın bitmesi için DS ile yoğun bir çaba gösteriyoruz. Yaklaşık %70'lere geldi barajın seviyesi. Sungurlu Belediyesi devletin SGK'sına 1 metrekare arsa vermedi. Borçlarının tamamını nakit olarak ödedi. Ben bu şehrin inşallah altyapısının tamamını yapacağım. Yollarının da tamamını yenileyeceğiz. Artık Sungurlu'nun bunları bekleyecek tahammülü kalmadı. Belediyemize yeni kazandırdığımız araçlar. Şuradaki araçların toplam bedeli yaklaşık 50 milyon. 28 adet 190 metrekarelik dükkan inşaatına başladık. 25 bin fide diktik, lavanta fidesi. 2450 adet daire ile ilgili çalışma başladı. Belki 600-700 tane toplam memurun olduğu bir ilçede siz 2000 kişi istihdama katılmış oldu. Temmuz ayı içerisinde sıcak asfalt plentimiz faaliyete geçecek. Güzel bir halk ekmek tesisinde kazandıracağız. Çift taraflı dijital billboardlar, klimalı otobüs durakları, teknik çalışmaları tamamlandı. Aşevi ile ilgili çalışmamızı başlatacağız. Belediye olarak biz Kültür Kongre Merkezi çalışmamıza başlayacağız. Dere ıslahları bu sene içerisinde ihalesi yapılıp başlayacak. Yıl sonuna doğru yağlı güreş etkinliğimiz olacak. Gerçekten şu eski tip siyaset tarzını bir vazgeçelim. Belediye meclisimizde bugüne kadar bütün kararlar oy birliğiyle alındı. Red de oy birliğiyle oldu, kabul de oy birliğiyle oldu. İmar müdürlükleri belediye başkanına bağlı olur. İmar müdürlüğü bana bağlı. Asgari 2-3 aylık bir süreç olur. Yani başkan 13 gün gitti. Her şey hemen başkan yokken başkana <laughs> darbe yapıldı. Bu o kadar kolay mı? Ve Sungurlu Belediyesi'nde kişiye özel hiçbir düzenleme olmadı. Bundan sonra da olmaz. İmarla ilgili bir düzenleme yapılıyorsa herkesi kapsar. Revizyon yapılıyorsa herkesi kapsar. Bunların da haritaları da şey de açıktır. Biz 10 aydır imar düzenlemesi çalışıyoruz. 13 gün değil. İl başkanı buradan gelmiş, bir tarım alanı almış da ticariye mi çevirmiş belediye? Belediyenin bir yerini mi almış? Hazinenin bir yerini mi almış il başkanı? 30 dönüm, 40 dönüm işte alınmış da ticari yapılmış da. Belediye ne ilçe başkanlığı ile ilgili, ne il başkanlığı ile ilgili bugüne kadar belediye hiçbir alanı, plan değişikliği, işte vasfının değiştirilmesi, ticariydi şöyle oldu, hiçbir işlem yapmadı arkadaşlar. Bu kısır siyaset bunları hazmedemiyor. Ben bunu anlıyorum. Başka bir şey anlamıyorum burada.